Böyle.
Evet, Yağız Ali bisikletini sürecek şimdi. Yağız Ali, sen bisikletini sürmeyi biliyor musun?
Evet.
Nasıl sürüyorsun?
Böyle.
Hayır, öyle sürmez ama ayaklarını buraya pedala koyup çevirmen lazım.
Hayır. Hayır.
Ayaklarınla çevirmen lazım ama onu.
Hayır.
<laughs> Hadi gel öğreteyim mi sana?
Hayır.
O zaman ben seninle oynamayacağım. Küstüm seninle.
Niye?
Ama sen dinlemiyorsun beni. Ayaklarını pedala koy bakayım.
Koymuyorum.
Bak buralara koyman lazım ayaklarını.
Hayır.
Bak göstereyim mi sana?
Hayır. Hayır.
Bak göstereyim sana ama.
Hayır, gitmiyor öyle.
Gider gider. Sen oralara, o sarı yerlere bas bakayım pedallara.
Gitmez.
Evet öyle bas. Hadi bas, öğreneceksin hadi. Kendi kendine gidecek araba. Hadi bas oraya. <laughs> Süremiyor musun? Nasıl sürüyorsun peki sen, göster bakayım.
Böyle.
Nasıl?
Böyle gidiyor.
Arka arka mı gidiyorsun? Hayır, ön ön gitmen lazım ama. Ters gidiyorsun.
Böyle gitmem lazım. Ters.
Evet böyle.
Böyle mi?
Evet. Öyle gitmen lazım.
Böyle mi gitmem lazım?
Evet. Dön bakayım.
Sağa sola dön.
Hadi şimdi ayaklarını pedala koy. Sarı pedala koy ayaklarını.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Öyle gidemiyorsun ama yanlış sürüyorsun sen bisikleti şu an.
Hayır.
Yanlış sürüyorsun.
Yanlış yeriyim.
Evet. Arkaya da ayıcıyı oturtalım mı?
Ama buraya.
Evet. Oraya.
Buraya mı?
Evet. Dur ayıcıyı oturtalım oraya. Neredeymiş ayıcık?
Çıkılı gidersen düşer.
Yağız Ali'nin beyaz ayıcığı.
Beyaz hayır.
Beyaz ayıcık. Yağız Ali'nin beyaz ayıcığı. Sürebilecek misin beyaz ayıcığı? Ama burada oturmazmış ya. Böyle. Önüne oturtalım o zaman böyle. <laughs> Ayaklarını buraya koyalım. Hadi öyle sür bakayım, sürebilir misin? <laughs>
Düşmez. Düşmez.
Düşer misin öyle sen? Düşmezsin bence, sürersin sen.
Düşmüyorum şu an.
Ayıcık korkuyor mu Yağız Ali? Korkuyor mu?
Aa, çok hızlı gidersem gitmez.
Çok hızlı gitme ama, tamam mı? Korkmasın ayıcık.
Ama korkmuyor işte.
Senin suratına ne oldu Yağız Ali?
Git sen kenara, oraya git çocuk odasına.
Tamam, tamam gideceğim. Suratına ne oldu senin?
Seni kısılmış.
<laughs> Sinekler mi ısırmış?
Evet. Hadi git.
Uf olmuş.
Hadi git çocuk odasına.
Tamam. Hadi çocuk odasına gittim. Sür bakalım. Kaza yapacaksın, duvara çarpacaksın Yağız Ali.
Hı?
Duvara çarpacaktın. Onu değiştirelim, küçüğünü vereyim mi sana onu?
Evet.
Hadi ver bana onu. Ver sana diğerini vereyim.
Çek.
Bak küçük ayıcık geldi. Küçük ayıcık, küçük ayıcık. Yağız Ali'nin küçük ayıcığı. Arkaya sığar mı bu?
Evet.
Bakalım arkaya. Yok, arkaya sığmıyor. Buraya sığdıralım, buraya.
Hı.
Buraya otursun küçük ayıcık. Hadi onu da bir tur attır bakalım, nasıl gideceksiniz onunla.
Korkuyor mu ayıcık da?
Korkmuyor.
Korkmuyor mu? Çok hızlı sürme ama korkmasın, tamam mı?
Süreceğim.
Çok hızlı sürme.
Süreceğim.
Ama korkar ayıcık.
Korkmaz korkmaz, ben onu tutarım.
<laughs> Tamam. Aa, düşürdün bile, nasıl tutacaksın? Sen de mi düştün? Dur seni kurtarıyorum. <laughs> Sen de düştün.
Benim canım ayıcığım.
Sür bakayım.
Git sen süreyim.
Hop, duvara çarptın ama.
Öyle mi? Canım ayıcığım.
Canım ayıcığım. Memnun mu ayıcık şu an halinden?
Maymun.
<laughs> Maymun değil, memnun.
Memnun mu?
Başka ayıcık vereyim mi sana?
He?
Başka ayıcık vereyim mi?
Kocaman ayıcık mı?
Ha.
Hayır, küçük ayıcık.
Bakalım burada nelerin varmış. Gel bakalım burada başka ne var. Yağız Ali, yalnız oyuncak olan çok dağınık şu anda.
Kumanda.
Balonların da varmış burada.
Pardon. Orada yeşil. Ondan sonra mor nasıl çıkardım bir fikir var? He?
Ne fikri anlamadım.
Al bakalım göreyim.
Neyi alayım oradan?
Bunu.
Balonlarını mı?
He. Bak bunları koyuyorum.
Bak.
Önce bunları koyuyorum.
Bu birinci balon. Bu ikinci balon.
Bunu ne yapacaksın biliyor musun böyle?
Aferin. Hadi sen balonlarla oynamaya devam et. Yap buraya bay bay. Kameraya bay bay yap Yağız Ali.
Bay bay.
Görüşürüz de.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi sen de gel.
Tamam.